Örnek olsun diye söylüyorum. Hiç kimse bu söylediğim şeye farklı bir anlam yüklememeli. Yüklemesin. Benim buna rızam yok. Sadece örnek olsun diye. Okçuları Efendimiz Aleyhisselam elli kişiydiler yaklaşık. Okçular Ayneyn tepesine yerleştirdi mi? Yerleştirdi. Başlarında bir komutan var mıydı? Vardı. Beş kişi dışında hepsi oradan indiler mi? İndiler. Muhasebe açısından söylüyorum. Muhakeme değil. Muhasebe ile muhakeme ayrıdır. Yani muhakeme yapmıyoruz haşa. Ama muhasebe yapıyoruz. Buna hakkımız var. Çünkü Ali İmran suresinde yirmiden fazla ayet Uhud Savaşı ile ilgilidir. Çok ilginç bir şey bu. Allah onu işleyelim diye. Allah Resulü Aleyhisselam ne dedi? Cesetlerimizi kuşların yediğini de görseniz, savaşı kazandığımızı da görseniz, kaybettiğimizi de görseniz, ben haber vermedikçe oradan aşağı inmeyin. Bu ne emir? Neyin emri? Resul emri. Allah ne dedi? Allah ve Resulü bir şeye hükmettiği zaman orada müminlere seçme hakkı yoktur. Allah ve Resulüne itaat edin ayetleri. Bak, itaatle itaatsizlik arasındaki farkı anla. Ne yaptı o beş kişi dışında insanlar? Bir an için Müslümanlar savaşı kazandılar. Doğru. üç bin kişilik müşrik ordusu vardı. bin kişiyle geldiler. Münafıkların reisiyle beraber üç yüz kişi geri gitti Medine'ye. yedi yüz kişi kaldılar. Kat kat fazla sayıdaki insanları Müslümanlar bir an yendiler. Doğru. O Ayneyn tepesinden, Okçular tepesinden Halid bin Velid komutasındaki yaklaşık iki yüz kişilik süvari gelinceye kadar yenmişlerdi. Akılla nakli ittiler. Muhakeme yapmıyoruz. Bugüne çeviriyoruz bak. İyi anlayın. Bir söz vardı. Benden haber gelmeden oradan inmeyin. Ne yaptılar? Aklettiler. Ama yanlış nakil vardı orada. Emir vardı. Emir demiri keser. Bir yerde bir söz varsa karşı söz gelmeden o söz eritilemez. beş kişi dışında kırk beş kişi aşağı indiler. İnince Halid bin Velid, o zaman daha Müslüman değil biliyorsunuz. iki yüz kişilik süvari birliği arkadan döndü. Müslümanlar iki ateş arasında kaldılar. Efendimiz Aleyhisselam'ın on üç kişi, yaklaşık on dört kişi. Asım Köksal o sahneleri çok iyi anlatıyor. Oradan okumanızı tavsiye ederim. Sanki yaşayacaksınız. Çok güzel anlatmış maşallah. Sayfalar dolusu. Müslümanlar canlarıyla başlarıyla savaş ettiler. Efendimiz'i korudular. Ordu dağıldı, sersemlediler. Ve yetmiş kişi şehit verildi. yedi yüzde yetmiş, yüzde on.